Rabbimiz Rahel'i terk etmedi ve ona bir oğul verdi.
Onu terk etmedi, doğru.
Ve buradaki ilk çocuğa Dan dendi.
Evet.
Sizden bize sadece Dan'ın karakteri hakkında bilgi değil, ayrıca Yakup'un çocuklarının sıralaması, yani Lea, Rahel ya da iki cariyeden olmalarının önemine bakmaksızın bilgi vermenizi rica ediyorum.
Yakup'un bir kızına ek olarak 12 oğlu vardı. Bu 12 kişi 4 hanımdan geldi. Birincisi Lea, 6 çocuğu vardı. Yani yarısını o doğurdu. Sadece Lea doğurdu. İlk 4'ünü doğurdu. Sonra çocuk sahibi olmayı bıraktı. Sonra Rabbimiz ona daha fazla çocuk verdi ve 2 tane doğurdu. Toplama 6. Rahel kendisinin çocuğu olmadığını ama kız kardeşinin 4 tane olduğunu görünce, işte cariyem Bilha dedi. Onunla yat. Benim için çocuk doğursun, ben de aile kurayım. Yani Bilhah'tan 2 oğlu vardı. Lea kendisinin de daha fazla çocuğu olamadığını görünce, tamam benim de cariyem var dedi. Lea Zilpa'yı Yakup'a verdi ve ondan 2 çocuğu oldu. Toplam 4. Artı 2 artı 2 8. Sonra Rabbimiz Lea'ya 2 tane daha verdi. 10 yapıyor. Rahel'in hiç çocuğu olmadı. Sonunda Yusuf'u oldu, ona Yusuf adını verdi.
Doğru.
Sonra başka bir tane daha doğurdu ama doğum esnasında kendisi öldü.
Tamam. Belki izleyicilerden biri bizi izliyor ve şöyle diyor. Yakup iki kadınla evlendi ve iki hizmetçiye sahipti. Bu yüzden 4 kadını vardı.
4.
Neden çok eşliliğe saygı duymuyorsun? Neden bir erkek için sadece bir eş olduğunu söylüyorsun? Kutsal kitap çok eşlilikten bahsetmedi mi diye sorabilir. Lütfen bize İncil'in bu konuya bakışı hakkında bilgi verin.
Evet. Mesih'in Matta 19. bölümde söylediği gibi başlangıçta böyle değildi. Eğer Tanrı çok eşlilik için plan yaptıysa neden Adem için daha fazla Havva ya da kadın yaratmadı? Ve üstelik o zaman insanlığın hala dünyayı doldurması gerekiyordu. Tanrı bir erkek için bir kadın yarattı ve İncil, onlar artık iki değil bir bedendir dedi.
Bir beden.
Ancak eski ayette insan inceleme altındaydı. Sonuç henüz çıkmadı, İnsan deneme altındaydı. Böylece Rab birden fazla kadınla evlenmek isteyenlere izin verdi. Evlen ve bize sonucu söyle. Birden fazla kadınla evlenmeniz size, evinize ve ailenize bir nimet miydi, yoksa bir lanet miydi?
Bir erkeğin birden fazla kadınla evlenmesi onun avantajına mı yoksa dezavantajına mıydı? Cevabı burada Yakup'un evinde bile görebilirsiniz. Kız kardeşler arasında bile sorunlar vardı. Aralarında bir mücadele vardı. Cariyelerden bahsetmiyoruz bile. Yani eski ahit testin kanıtıdır. Ancak sonuç çok eşliliğin lehine değildi. Bu yüzden Mesih geldiği zaman, reform zamanı geldiğinde Mesih şöyle dedi. Başlangıçta böyle değildi. Bu nedenle bir adam babasını ve annesini terk edecek ve eşlerine değil, eşine ve üç ya da beşe değil, ikisi tutunacak ve ikisi bir beden olacak.
Hı hı. Doğru.